Merhaba arkadaşlar. Kendi evimi kendim yapıyorum videoma hoş geldiniz. Bugün neler yaptım inşaatta onları göstereceğim size. Ee, çok yoruluyorum ama yapacak bir şey yok. Ee, bazen gerçekten böyle çok sıkıldığım oluyor. Ee, bazen keyif alıyorum çok. Ee, işte iş bitince özellikle. Ee, ve hızla artık ilerlemeye başladık. Ee, mutfak dolabı yapıyoruz şu an. Tezgahın siparişini verdik ve bahçe düzenini falan beklemiyorum. Taşınacağım. E, taşındıktan sonra e, bahçeye çalışmaya devam. Evet. Bahçeyi adam yapacağız. Seracılık beni bekler. Tavuklar beni bekler. Aa, tilkiler, sansarlar beni bekler. Vaşaklar beni bekler. Ah, narenciyeler beni bekler. Şu zeytin ağacı beni bekler. Bunun zeytini ben toplayacağım ve daha çok zeytin ağacı dikmeyi düşünüyorum. Evet, tabii önce kuyu da açmamız lazım. Ay bitmiyor ya. Çok e, iş var. Gerçekten çok iş var. E, çalışmaya devam. Ben seviyorum zaten çalışmayı. Zaman zaman şikayet ediyorum tabii çok yorulunca. E, ama duramam da yani, öyle bir huyum da var. Görüşmek üzere.
Köye mi gittin anneannene?
Evet. Bir iki hafta durdum geldim.
Deden nasıl oldu?
Dedem doktora gitti.
İyi oldu mu?
Aha.
Şimdi bu, bunun adı ne biliyor musun?
Ne?
İskele. Aslında eşek de diyorlar buna. Şimdi bunu Davut amcanı çağıracağım. Gelecek oraya alacak.
Hı.
Bu, bu sefer oradakileri yapacağım. Bak göstereyim ben. Önce Kaan'ı göstereyim. Büyümüş mü Kaan, saçlarını kesti görüyor musunuz? Kaan büyümüşüm bayağı görmeyeli. Yani daha doğrusu millet seni görmeyeli. Çünkü bayağıdır çekim yapmıyoruz. Şurayı gördünüz mü? Bakın şu boşluklar var ya Kaan bak. Bu arada arkadaşlarıma da gösteriyorum. Merak edenlere de. Ustaların bak yarım bıraktığı boşlukları görüyor musunuz? E, ahşapla taşın arasında, tuğlanın arasında. İşte ben onları ne yapıyorum biliyor musunuz? E, derzle dolduruyorum.
Versene.
Önce bantlıyorum. Ha, bak hoşuna gitti senin de. Özellikle çıkıntılı olanları bak. Bak şurada var, şurada var. Hani böyle elini attığında eline batıyormuş gibi olanları alabilirsin. Aferin, çok güçlüsün. Vay Kaan, çok güçlüsün.
Buradakileri alacak mıyız?
Yok, onlar zor çıkıyor ya.
Alabilir miyim?
Ben birazdan gideyim, babam geldi.
Tamam git o zaman sen hadi. Ama hoşuna gittiyse gelip de yardım edebilirsin sonra.
Tamam.
Yarın, öbürsü gün, tamam mı? Beklerim. Çok da yardıma ihtiyacım var. Duydun mu beni? Tamam tamam. <laughs> Bugün Güldane'nin tavuklarını, iki tanesini tilki yemiş. Ama ben tilki olduğunu düşünmüyorum çünkü ağaca tilki çıkamaz. Ağaçtan götürmüş. Büyük ihtimalle o bir vaşaktır. Ee, buralara çok vaşak bırakmışlar. Şeyden dolayı e, ormanda e, işte soyu tükenmesin diye. E, bir de çakal bırakmışlar çok. Tabii çakal vaşağı yakalayamıyor. Vaşak çok başarılı bir hayvan. O yüzden çok çoğalmış. E, insanların vurması yasak tabii ki. E, ama e, <laughs> tavukların hayatı tehlikede artık. Bence bir sakıncası yok zaten, insanlar da tavuklarını sağlam kümes yapsınlar. Vaşak ne yapsın ya da tilki ne yapsın. Bu arada bir kitap okumuştum, Yaman Tilki diye. Çok etkilenmiştim. Çok e, güzel bir tilki ailesinin tavuk avlama sanatı ile ilgiliydi. O, çocuk, o kitabı okuyan her çocuk büyük ihtimalle tilkileri sever. Şu çıkıntılar işte bak şöyle çok kötü duruyor. Böyle elini koyduğunda batıyormuş hissi uyandırıyor çünkü. Gayet iyi oldu. Şu araları da doldurursam, şimdi doldururken size gösteririm. Şimdi bunu, tamam mı? Şu boşluklar var şuralarda bak.
Evet.
O boşlukları dolduracağım. Ki buradan soğuk veya sıcak içeri girmesin. Ama bu boşluklar çok fazla. O yüzden oraya e, şey koymam lazım. E, ince bir çıta koyacağım arasına, sonra yapıştıracağım. Hatta çıtalarım şurada, onları da versene.
Evet, çıtalarımız burada.
Hı hı.
Şu şekilde.
Hı hı. Şöyle ölçü alıyorum, tamam mı? Kıracağım. Bunu harcı doldurduktan sonra içine bastıracağım.
Üstüne koyuyorsun değil mi?
Hayır, bastıracağım ki harç boşluktan düşmesin.
İçine bastırıyorsun. Aynen.
Ama buralar yeterli. Buralara harç yeterli yani koymam. Ama buradaki boşluk çok fazla. Bak dikkat ettin mi? Bak görüyor musun?
Evet. Ha, o yüzden çıta.
Çıta giriyor. Evet.
Evet.
Yani
Bu inşaat ustalarımızın, mühendislerimizin sorunlarını Çiçek hocamız çözüyor. Bu zaten çoğunu kendiniz yaptı.
evet evet. Evet.
Evet. Elinize emeği çoktur.
Daha hala da aynı yani. Devam.
Şimdi bunu sonra süngerle sileceğim, temizleyeceğim.
Evet. Islak sünger değil mi?
Aha.
Peki şu altlar olacak mı?
Buralara çokomastik çekeceğim.
Ha. Daha iş çok yani.
Evet, bitmiş halini göstereyim de. Durdur o zaman. İşte şöyle. Şöyle. Süngerle silince bir şey kalmıyor zaten.
Islak sünger şimdi ıslak görürsün sen yani.
Şimdi önce çıtayı koyacağım. İşte çıtayı şöyle bastıracağım. Görüyor musun? Bak gidiyor.
Şimdi tam ortasında. Bir de senin kafan çalışıyor he.
Tabii şimdi iki elimle... Benim kafa çalışıyor tabii. Niye çalışmasın bakar mısın?
Zehir gibi maşallah.
Erkek olsaydım usta olurdum.
Kesin olurdu ya. Tam oturdu vallahi.
Hem de iyi bir usta olurdum.
Şimdi üstüne çekeceksin değil mi?
Şimdi bir daha üzerine şey çekeceğim. Evet. Sıva çekeceğim. Sıva dediğim şey yani ders çekeceğim. Şöyle alayım. İşte.
Oh.
Şimdi buraya, tamam mı? Artık soğuk veya sıcak hayatta girmez. Görüyor musun?
Kesinlikle öyle.
Çıta da kayboldu.
Tam tam kapandı.
Ustalar zaten beni çok sevmiyorlardı. Hemen şeylerini görüyordum. <laughs> Kaçamak yaptıkları yerleri yakalıyordum. Süper oldu bak şimdi. Temizleyeyim bunu süngerle şimdi. Sen oradan süngeri versene. Sıkıp ver bana. Bak şurada. Bir tane göstereyim. Ver bana şimdi bak. Bunu ne yapıyorum böyle? Temizliyorum. Biraz kuruyunca da şu üsttekileri de alıyorum. Şuraları. Şimdi biraz daha alayım şöyle. Gördünüz mü? Bakın tertemiz ve güzel oldu. İşte böyle usta.
Evet. Çift kocaman artık çift ustamız oldu.
Burası ise iç pencerenin duvarla birleştiği yer. Onları da şöyle yaptım. Ee, beyaz harçla doldurdum. Beyaz e, harç bence beyaz silikondan daha iyi durdu. E, bu şeydi, e, bu zaten pencereyi kendimiz yaptığımız için yani ahşap doğrama bize aitti. Ben e, yardım olsun diye bu işi yaptım. E, dışarıdan ise alta çokomastik Çektik. Bunu ben çekmedim. Bunu kaynım çekti. Çok masayı çekemiyorum çünkü. Ee, kenarlarını zaten yapmıştım dışarıdan. Evet, böylece kendi evimi kendim yapıyorum videoma son veriyorum. Hoşça kalın diyorum.